6,1 büyüklüğündeki depremin ardından Balıkesir'de geçici barınma merkezlerinin kurulumu başladı. Alacaatlı Mahallesi'nde gecenin ilerleyen saatlerinde başlayan çalışmalar günün ilk ışıklarıyla tamamlandı. Depremin ardından kurulan ilk geçici barınma merkezinden TRT Haber muhabiri Birgül Yazıcı'nın izlenimleri geliyor ekrana.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki depremin ardından konteyner evlerin kurulumu başladı. Biz bulunduğumuz noktada gecenin ilerleyen saatlerinde bu konteyner evlerin kurulumuna şahitlik etmeye başlamıştık. Öncelikle zeminde bir düzeltme çalışmaları yapılmıştı. Çünkü düz alanda konteynerlerin yerleştirilmesi oldukça önemli. Tabii ki bulunduğumuz bu nokta bir yerleşim yeri olmadığı için altyapı çalışmalarının da yapılması önemliydi. Elektrik su bağlantılarının yapılması için çalışmalar yapıldı ve ardından Balıkesir'in ilk konteyner evleri Alacaatlı Mahallesi'ne kuruldu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kurulumu tamamlandı ve şu an AFAD ekipleri tarafından konteyner evlerin kontrolleri yapılıyor. Bulunduğumuz noktada 9 adet konteyner ev var. Peki bu evlerin büyüklüğü nasıl, içerisinde depremzedelere neler verecek? Bu sorulara cevap bulacağız yayınımızda. 21 metrekare büyüklüğündeki bu evler bir oda bir salon şeklinde dizayn edilmiş. Bütün aslında deprem bölgelerine, sel bölgelerine gönderilen AFAD konteynerlerinden biri. TRT Haber kameramanı Usame Tosun'la birlikte biz de aslında bu konteyner evlerde kontrolü yapılan odalardan birine girip içeriği de sizlere göstermek istiyoruz. Hemen müsaadenizle kapıyı açarak bu 9 konteyner evden birine giriş yapmak istiyorum. Bir oda bir salon şeklinde dizayn edilen, Amerikan mutfağı olan, tuvalet ve banyosu da birlikte kullanılan bir depremzede konteyneri. Peki burada depremzede ailelere neler teslim edilecek, neler getirilecek? Klimasından halısına, kanepesinden perdesine kadar, oturma gruplarına kadar, mutfak takımlarına kadar her biri hazırlanarak depremzedelere teslim edilecek. Az önce AFAD'la görüştüğümüzde bu malzemelerin tamamının yolda olduğunu da öğrendik. Hemen sağ tarafımda tuvalet ve banyonun beraber kullanıldığı bir alan var. Termosifonu ve şofbeni yerleştirildi buranın. Geldiğim nokta aslında Amerikan mutfak diye tabir ettiğimiz salon ve mutfağın beraber kullanıldığı bir alan. Burada küçük bir tezgahımızı görüyoruz. Dolapları ve mutfak malzemeleri de öğle saatlerine yakın buraya yerleştirilecek. Termosifonu ve kışın özellikle kullanılabilmesi için ısıtıcıları da var. Her bir konteynerin elektrik ve su tesisatı da tamamlanacak ve bugün öğleden sonra depremzede ailelere teslim edilecek. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde deprem meydana gelmişti. Bulunduğumuz nokta Sındırgı ilçesine bağlı Alacaatlı Mahallesi. Burada 9 konteyner evin kurulumu gecenin ilerleyen saatlerinde başlamıştı. AFAD ekiplerinin hummalı çalışmaları sonucunda Dakikalar önce konteyner evlerin kurulumu tamamlandı. Tabii evler yerleştirildi fakat burada bir temizlik çalışması da başlayacak. Önce temizlik yapılacak, ardından eşyalara yerleştirilecek ve bugün Alacaatlı Mahallesi'ndeki 9 konteyner eve depremzedeler yerleştirilecek.